Lisam'ın genel bir sistemi var. Zeytin hasatı ilk başladığı sistem. Hasat ve budamaya diyelim hatta. Pnömatik sistemdir. Şimdi pnömatik sistem akülü sistemlere nazaran daha fazla grup işidir aslında. Yani ben tek başıma zeytinim var benim, atıyorum 500 ağaçlık. 3 kişi, eşim, ben, çocuğum, akrabam, 5-6 kişi hasat yapıyoruz. Bu tip durumlarda pnömatik sistemi tercih etmek çok mantıklı olmuyor. Fakat grubum çok daha büyük bir bahçem var. Ekibiz, zeytin hasat topluyoruz. 10.000 ağacımız var. İşte bu tip durumlarda traktör arkası kompresörler ve kendinden motorlu kompresörler devreye girer. Nasıl? Bunlar da 6-7 makineyi çalıştıracak kadar havayı aynı anda üretebilir. Ağaçlara o sopanın verdiği zararı da vermez. Aynı hani böyle bir çocuğun kızınızın saçını tarar gibi ağacın yapraklarını dışarıdan beri tarama yaparak hasatı gayet sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Pnömatik sistem olduğu için arızası azdır. Sorun yaratmaz. Havayla çalışan bir sistem, bir piston sistemi gayet rahat, mantıklı bir sistemdir. Dediğim gibi büyük arazilerde bunlar tercih edilir. Faydası ne? Şimdi bunu aldıktan sonra gidip akülü makasa onlarca para vermeye gerek yok. O aşamada da budamasında testere alacaksak pnömatik testere aynı kompresörle çalışır. Yine budama yapacaksak budama makasları aynı kompresörle çalışır. Yine yüksek dal makasları ulaşamadığımız elimizle 3-4 metredeki yerleri keseceğimizde bakın şu modelimizde aynı şu sapa buna takıldığı gibi şu tip saplara da takılabilir. Yani şu teleskopik saplar şu şekilde uzar ve kısalır. Bunlar 3-4 metreye kadar uzayan modelleri vardır. Zeytin hasatı çalıştırdığı gibi aynı şekilde bu makası takarız ve yüksekteki dalları aşağıdaki tetiğine basarak çok daha rahat hasat ve budamasını yapmamızı sağlar. Bunun en güzel avantajı şudur. 10 kişinin yaptığı budamayı 3 kişi pnömatik sistemle aynı zaman zarfında gerçekleştirebilir. Bu ne demek? Tamam, alırken el makası 200 lira, bu 1000 lira. Kompresör sistemi düzdüm 20 bin lira. Fakat şimdi bazı bahçeler yılda 80 bin lira, 100 bin lira budamaya paralar veriyorlar. Oradaki tasarrufu düşündüğünde kendini bir yılda çok daha büyük yerde amorti edebilecek bir üründür. Çalışacak iş gücü bulamıyorsunuz. Şimdi eskiden 10 kişinin sopayla silkelediği zeytini şimdi 2 kişi makineyle silkeliyor. Hani makineyi insanların alma sebebi artık adam bulamıyor ki zeytini toplamaya, insan bulamıyor. Sopayla alta zeytin hasatında örtü sererler. Biz ağacı ortadan ikiye bölüp bu tarafa, bunu farklı makinelerle de denedik, sopayla da. Şimdi bu tarafta sopayla silkeliyorlar, bu tarafta biz makineyle. İşimiz bittiğinde biz bu tarafa geçiyoruz. Sopanın çalıştığı yerde Daldan, filizden zeytini göremiyorsunuz. Atıyorum burada 3 çuval zeytin dalı çıkıyorsa burada yarım çuval çıkıyor. Hiç vermiyor, hiç kırmıyor diyemeyiz. Muhakkak tarama yaparken filize ters geliyor, çubuğu geliyor vesaire. İlla ki bir zarar var ama yani şöyle düşünün, 6'da 1. Hani 6 kaybedeceğime 1 kaybediyorum. Bu da büyük bir orandır yani. Ağacını önemseyen, ağacını seven her insan bu makineyi kullandığında memnun kalıp muhakkak satın aldı. Ama işte yok benim ağacım kırılsın dal önemli değil deyip ikna edemediğimiz insanlar da var muhakkak. Ama dediğim gibi bizim ürünümüze biz güveniyoruz. Çok güzel, kaliteli ve yani insanı yarı yolda bırakmayacak bir makinedir. Zeytin Türkiye'de böyle İznik, Gemlik'ten başlar. Bütün Ege sahilini dolaşır. Antalya'ya da doğru biraz yavaşlar. Sonra Hatay, Antep tarafında Kilis'te bir daha yoğunlaşmaya başlar. Bizim gittiğimiz bölge neresi? Bizim makinelerimiz sofralık zeytinlerde çok tercih edilmez. Neden? Şimdi sofralık zeytinlere bu çubukların teması sırasında hafif bir ezilme yapar. Bu da o zeytinin kurulup soframıza gelene kadar o beklediği halde zeytinlerde tat bozar. Yani sofralık zeytinci bu malı almaz, ezik malı. O yüzden onlarda daha farklı sistemler kullanılır. Ama hangi bölgede kullanırız? Buradan tutun Antep'tir, işte Kilis'tir, yağlık zeytin yapan bütün Körfez, Ayvalık, Edremit, Milas, Muğla, işte İzmir'in ilçeleri, oradan Fethiye, Antalya, Bodrum nereye inersiniz? Tüm her yerde kullanılabilir. Arada bir tek Akhisar'a atlıyoruz. Akhisar yine tercih etmez. Sofralık zeytin hasatı birkaç seferde yapılır. Zeytin olgunlaşır, sarsılır, dökülür. Biraz daha olgunlaşır, olgunlaşmayan bir daha dökülür. Artık en son beklemek istemez. Son kısmını artık yağa çıkartayım der zeytinim. İşte o aşamada da bizim makinemiz oralarda da yine devreye girer.